Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir hafta önce Attack on Titan zaman döngüsü teorisi hakkında bir video yapmıştım ve bu video sizler tarafından bayağı sevindi. Bu da beni gayet mutlu etti. Bu video ise o videonun devamı niteliğinde bir video olacak. Bu videoda sizlere Historia ile Eren'in bir planının olup olamayacağını, tabi teori olarak ve de Attack on Titan nasıl bitebileceğini tekrar anlatacağım. Tabi farklı alternatiflerle. İlk önce ilk videoda size bahsetmeyi unuttum. 3 tane resim var burada. Onlardan bahsedeceğim. Burada gördüğünüz gibi Attack on Titan 1. sezon 1. bölüm 9.27. dakika. Burada sağda gördüğümüz kişinin Eren olabileceğini söylüyorlar. Bu ilk bölümde geçiyor. Gelecekteki Eren geçmişe gelip bu sahneleri izliyor olabilir gibi bir söylem var. Aynı şekilde burada ikinci bölümde, 1. sezon 2. bölümde dakika 13.20'de görebildiğiniz gibi şurada iki tane Eren var. Şu sağdaki bildiğimiz Eren. Kimse bunun Eren olmadığını iddia etmez büyük ihtimal. Çünkü inanılmaz benziyorlar. Ve son sezon 2. bölüm dakika 17.56. Burada da Eren'in askerden dayak yediği, ekmek yedikleri sahne. Şu arkada bekleyenin Eren olduğunu söylüyorlar. Dediğim gibi bunların hepsi bir teori ve tahmindir sadece. %100 doğru diye bir şey yok. Şimdi geldik videonun asıl önemli olan konusuna. Historia ve Eren'e. Bu teorinin çıktığı yer Historia'nın söylediği şu sözler. Bu arada Historia'yı ilk başta şey bir karakter sanabilirsiniz. Büyük ihtimal öyle sanıyorsunuzdur zaten de. Bu hani uvu karakter gibi, nasıl söylesem, bunu daha nasıl açabilirim bilmiyorum ama böyle tatlı, insanların ölmemesini isteyen bir karakter olarak görebilirsiniz ama Historia'nın söylediği şu sözleri dinledikten sonra fikriniz değişebilir. Diyor ki burada ben dünyadaki en kötü kızım diyor, yaşamış. Dünyadaki yaşamış en kötü kızım diyor. Bu arada ben yazılanlara bir tık fazla takıntılı oldum. Çünkü yani nasıl bitecek çok merak ediyorum cidden Attack on Titan'ın. Mangasında sadece bir bölüm kaldı ve her şey düğüm oldu ve her şey düğüm olmuş halde. Acaba tatmin edici bir son olmayacak mı diye aklımdan düşünceler geçiyor ama umarım öyle olmaz. İkinci yerse Eren'i kurtardığı yer bu arada. Eren'i yiyecekken kurtardığı yer. İşte kurtarmaya karar verdiği yer. Burada diyor ki ben belki insanlığın düşmanı olabilirim ama ben senin arkadaşınım diyor Eren'e. Çünkü biz ikimiz insanlığın düşmanıyız değil mi diye soruyor ve burada Eren ağlayarak Historia'ya bakıyor. Şimdi burada bir Historia'nın kötü demeyelim de yani çok da sütten çıkmış ak kaşık bir karakter olmadığını anlıyoruz. Şimdi şu sahneye geliyoruz. Mangadaki bu sahneye. Animede de var aynısı.
Burada diyor ki Eren Kruger, Grisha Yeager'a, şu sarı balonlara odaklanalım. Duvarların içinde seveceğin birisini bul ve eğer bunu yapamazsan her şey tekrar edecek. Bildiğiniz üzere Attack Titan'ın geçmiş ve gelecekteki kullanıcı arasında anı paylaşımı gibi bir özelliği var. Hatta etki de edebiliyor. Acaba Eren Kruger bu sözleri Grisha Yeager'la beraber aynı zamanda Eren'e de söylüyor olabilir mi? Eğer bunu aynı zamanda Eren'e de söylüyorsa Eren ve Historia çifti yani çok da olasılık dışı bir şey gibi gelmiyor kulağa. Diyelim ki devam ediyorum teori üzerinden. Bunu Eren'e söyledi, Eren'e ve Grisha'ya aynı anda söylediğini varsayalım. Şimdi şurada gördüğümüz bir sahne var. Burada birisi bir bebeğin elini tutuyor. Bu eğer dediğimiz doğruysa büyük ihtimalle Historia'nın çocuğunun eli. Burada da Historia'nın bir sözü var. Şimdi <clears throat> Eren dediğim gibi geleceği falan görebiliyor. Bu kraliçenin elini öpeceği zaman, yani Historia'nın elini öpeceği zaman böyle bir yüz ifadesine bürünüyor. Ve burada büyük ihtimalle geleceği, geçmişi ve diğer yaşadığı döngülerin hepsini ciddi anlamda hepsini tam anlamıyla hatırlıyor. Ve burada da fark ettiği şey gümbürtünün, yani o Titan yürüyüşünün zorunlu olduğu olabilir. Burada da Hanji'ye bir şey söylüyor bu Titan yürüyüşü hakkında. Titan yürüyüşü hakkında değil aslında, yaptığı şeyler hakkında. Diyor ki eğer bundan başka bir yol varsa söyle bana, o yol nedir diyor. Yani başka bir yol olmadığını biliyor Eren o Titan yürüyüşünden. Ve mecburi olarak Titan yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Bildiğiniz üzere mangada son çıkan bölüm 138. bölüm ve diğer bölüm yani 139. bölüm son bölüm olacak. Ve cidden işler düğüm olmuş bir durumda. Nasıl bir bölümde hepsini toparlayacak hiçbir fikrim yok. Öncelikle size şu 138. bölümdeki şu sahneyi göstermek istiyorum. Burada Mikasa'nın başı ağrıyor veya başı zonkluyor. Herhangi bir şey oluyor ve Levi diyor ki ona kendini topla, Eren'i öldürebilecek tek biz kaldık. Ve burada Mikasa diyor ki bunu daha fazla kaldıramayacağım, geri dönmek istiyorum diyor ve bir sahne görüyoruz. Bu sahne fark ettiyseniz burada mangadaki ilk bölümdeki sahneye çok benziyor. Tek fark sadece Eren'le Mikasa'nın yerleri değişmiş. Normalde bildiğiniz üzere ilk başta Eren uyuyordu ve sonra Mikasa Eren'i uyandırıyordu. Burada ise Mikasa uyuyor ve Eren Mikasa'yı uyandırıyor. Burada tekrar yine o aynı alıştığımız tepkiyi veriyor Mikasa. Ha ben ne zaman burada uyuyakaldım. Aynı Falcon'da verdiği gibi, Eren'de ilk bölümde verdiği gibi, Eren'de ilk bölümden verdiği tepki gibi. Bir tepki veriyor ve burada Mikasa ağlıyor. Fark ettiğiniz üzere manganın birinci bölümündeki aynı olaylar gerçekleşiyor. Sadece roller değişmiş. Mikasa neden ağladığını falan bilmiyor. Burada olmak doğru değil gibi geliyor. Şimdi burada Eren'in söylediği cümlelere bakalım. Bu arada bunu direkt savaşın ortasında giriyoruz ve bu 130 yani 138. bölüm finalden önceki son bölüm.
Burada diyor ki biliyorsun ki bunun hakkında artık bir şey yapamayız. Mikasa burada şaşırıyor. İkimiz her şeyi geride bıraktık. Buraya kaçtık o günden beri diyor. Şimdi şu sahne buradaki sahne. Eğer Mikasa'nın giydiği kıyafete ve Eren'in giydiği kıyafete bakarsanız aynısı olduklarını görürsünüz. Burada da şöyle bir şey oluyor. Büyük ihtimalle bu Mikasa'nın gördüğü paralel bir evren mi, alternatif gerçek mi, artık ne olduğunu bilmiyorum. Veya bunu ona Eren mi gösteriyor? Eğer orada bunu seçseydik böyle olurdu diye mi gösteriyor? Herhangi bir fikrim yok. Burada Eren ağlıyor ve Mikasa ile aralarında bir konuşma geçiyor. Burada Eren Mikasa'ya bir soru yöneltiyor. Beni ne kadar umursuyorsun diyor. Çocukken seni kurtardığım için mi böyle davranıyorsun diyor. Senin için ben neyim diye bir soru soruyor ve burada Mikasa sen benim ailemsin diyor. Eğer burada Mikasa sen benim ailemsin yerine sen benim sevdiğim kişisin deseydi Eren ve Mikasa orada tüm savaşı bırakıp arkasında bırakıp ikisinin Eren'in son 4 yılı boyunca işte beraber huzurlu mutlu bir şekilde yaşayacaklardı. Onu görüyoruz büyük ihtimalle burada. İşte burada da diyor ki Marley'e karşı olan savaş biteli 2 ay oldu. Bu dediğim gibi alternatif bir evren büyük ihtimalle veya öyle seçseydi ne olacağını gösteriyor. Paradise'ı işgal etmek için olan savaş yakında başlayacaktır diyor. Herkes de bizi arıyordur falan diye şey yapıyorlar işte. Bunu da eğer orada Mikasa deseydi ki işte Eren savaşa ben seni seviyorum, savaşı arkamızda bırakıp kaçalım, senin 4 yılını mutlu mesut yaşayalım sonra da ölüp gideriz gibi bir şey diyor büyük ihtimalle. Bunu bana ilk öneren sen değil misin diyor burada işte. Burada da işte aralarında bir ufak tatlı bir konuşma geçiyor ve burada Eren bir şey diyor. Bu sahnede bir şey diyor. Lütfen Mikasa unut beni diyor ve bir anda unut beni diyor ve bir anda yüzünde bakarsanız şey geliyor. Dev işaretleri geliyor. Sanki devden yeni dönüşmüş gibi geliyor. Burada büyük ihtimalle şey oluyor. Eren Mikasa'ya bunu gösteriyor. Çünkü Eren'de kurucu Titan'ın gücü var ama Akkarmanlar etkilenmiyor. Akkarmanlar bu kurucu Titan'ın gücünden de etkilenmiyor. Çok kafam karıştı şu anda da. Diyor ki ama fark ettiğiniz gibi burada dev, dev, dev halindeyken yani konuşuyor veya devden yeni çıkmış haldeyken konuşuyor. Az önce böyle değildi yüzü. Şöyle tekrar göstereyim yüzünü. Ha. Lütfen beni unut diyor ve kuş geliyor ve burada Eren ve Armin tekrar kavgasına devam ediyor. Burada Mikasa diyor ki unutamam diyor ve sonra gidip Eren'in kafasını kesiyor. Fark ettiğiniz üzere şu sahnede mangadaki birinci bölümdeki Eren'in uyandığı sahneyle aynıydı. Zaten ilk bölümü izlediyseniz videomdaki orada bundan detaylıca bahsetmiştik. Bu sahnede Ymir halinden memnun bir şekilde Mikasa'nın Eren'in kafasını kesmesini ve onu öpmesini izliyor. Bu bu arada 138. bölüm. Bundan sonra yayınlanacak olan 139. bölüm manganın finali ve Attack on Titan bitiyor. Bu da demek oluyor ki geriye sadece bir bölüm kaldı ve her şey düğüm olmuş durumda. Acaba bir bölümde nasıl bunların hepsini toparlayacaklar? Birkaç tane bitiş teorisi var şu şekilde olan. İlki Ymir'in herkesi insana çevireceği, Titan gücünü dünyadan sileceği ve toz pembe bir şekilde biteceği yönünde. Bu bence dediğim gibi çok toz pembe bir bitiş şekli olur. Sadece Eren ölüyor ve herkes insan oluyor. Connie Jean falan herkes yaşıyor. Böyle olacağını sanmıyorum bu çünkü çok sığ bir final olur Attack on Titan için.
Bir diğer bitiş teorisiyle döngünün kırılmayıp devam edeceği yönündeki teori. Bu teoride de Historia'nın çocuğu büyük bir rol oynuyor. Bu teorinin de tabii birkaç tane farklı varyasyonu var. İlk başta dediğimiz şey bu Historia'nın çocuğunun tüm Titanlar ölecek ve tüm bu 9 Titan'ın da gücü Historia'nın çocuğuna yüklenecek. Ve böylelikle bu Historia'nın çocuğu Ymir olacak. Ve bu bir şekilde 2000 yıl önce dönüp tekrar döngüyü başlatacak. Böylelikle döngü kırılmamış olacak ve Eren tekrar aynı rüyayı görecek ve tekrar döngüyü kırmaya çalışacak. Böyle de olabilir. Diğer türlü dediğim gibi Ymir direkt herkesi toz pembe bir şekilde mutlu mesut yaşatabilir. Şu an nasıl biteceğiyle alakalı elimize. Son olarak videoyu bitirmeden önce Discord sunucumuz var bizim bildiğiniz üzere. O sunucuya gelen birkaç tane teoriyi sizlere okuyacağım. Evet, ilk teorimiz Crawling ya da Crawling, nasıl okunduğu hakkında herhangi bir fikrim yok. Ondan geliyor. Manganın tamamlanmasına bir chapter kaldığını da göze alırsak dolayısıyla son chapter'la beraber hızlı bir bitiş olmak zorunda. Çünkü her şey düğüm haline geldi. O yüzden kısaca son chapter'da Ymir her şeyi bitirecek. 138. chapter'da Eren'in Mikasa tarafından öldürülmeden önce mutsuz bir şekilde yere bakmasından, Mikasa'nın Eren'in Titan'ın ağzına girdiğinde Eren'i o şekilde görüyoruz. Anlaşılacağı gibi Eren'in kendi içinde çeliştiğini görebiliriz. Bundan dolayı Mikasa'nın Eren'i öldürmek için geldiğini bilse bile Eren'in koruyucu Titan sayesinde Eldiyaların zihinlerini okuyabiliyor. Bu yüzden Mikasa'nın öldürmeye geleceğini bildiğini düşünüyorum. Mikasa'nın zihnini okuyamaz ama büyük ihtimalle. Çünkü Mikasa bir Akkerman olduğu için dev güçlerinden faydalanmıyor ama gelecekte veya rüyasında görmüş olabilir veya önceki döngülerde. Hiçbir şey yapmadan ölmeyi arzuladığını, Ymir de Eren'in ölmeyi arzuladığı için Mikasa'yı durdurmadığını düşünüyorum. Ve zaten Eren'in kafası koptuğunda bile Ymir arkadan gülümsüyordu. Şimdi bunları göz önüne alırsak son chapter'da Ymir, Eren'in artık tatmin olup ölmeyi kabullenmesinden sonra bu döngüyü tamamen kıracak ve tüm Titanları ortadan kaldıracak. Aynı zamanda Titan gücüne sahip olan insanların gücünü de alacak. Bundan sonrası için ne olacağından pek emin değilim. O yüzden burada bırakıyorum, aklıma geldikçe düzenlerim demiş. Bu son bir bölüm olayına ve olayların düğüm olduğu konusuna katılıyorum gerçekten de. Çünkü ortada çok fazla soru var ve geriye sadece bir bölüm kaldı. Ama umarım söylediğin gibi hızlı bir son olmaz. Çünkü öyle bir son olursa bence Attack on Titan için sığ bir son olur. Umarım gayet tatmin edici bir son olur. Şimdi diğer teoriye geçiyoruz. Sonraki teorimiz Sut'tan geliyor. Sut demiş ki Eren'i özgürlüğü arzulayan biri olduğunu bilmeyen yoktur. Eskiden özgürlüğü kısıtlayan yalnızca duvarlarken sonrasında Attack Titan'ı sayesinde gördüğü geleceğin esiri olarak ölüyor. Ve zaman döngüsü teorisine göre bu sefer hatalar yapmayı bitirerek tüm dünyayı kurtaracak ve zaman döngüsünden de kurtulacak. Çoğu kişi bu teoriyi gerçek olarak kabul etmiş. Bana da ilk duyduğumda aşırı mantıklı gelmişti. Ama bence Isayama bilerek oraya yönelelim, oradan teoriler üretelim diye böyle bir şey yaptı. Sonuçta Eren geleceği ve geçmişi görüyor ve ona müdahale ediyor. Bu böyle basite indirgelecek bir şey değil. O teoriye göre geleceği gördüğü an geçmişi de hatırladı. Eski zaman döngüsünde yaşadıklarıyla, yani Historia'nın önünü öptüğü anı bahsediyor.
Ve geçmişte kabullendiği şeyleri de. Kendi zaman döngüsünde geleceği ve geçmişe giderek hatalarını düzeltirdi ve başka bir zaman döngüsü başlatmazdı. Bu nedenle ortada çok daha karışık bir şey olduğu epey ortada. Ayrıca manga her ayrıntıya ayrı ayrı dikkat etmiş. Ama Ymir'in güçlerini nasıl aldığı hala çok açık değil demiş. Bu Titan gücüne alakalı olarak da Surreal bir cevap vermiş. Çok açık olmadığı doğru ama Ymir'in güçlerini o gölette aldığını hatırlatmış. O göletteki o garip canlıyla benzer, o garip canlıyla bir ilişkiye girip Titan güçlerini alıyordu, onu hatırlatmış. Bunun üstüne Su devam etmiş teorisine. Buradan bir teori üretmek istedim ben. O suya düşüyor ve o yaratıktan güçlerini alıyor ama o yaratık nereden gelmiş hiç belli değil. Ben bu yaratığın gelecekten gelmiş son titan olduğunu düşünüyorum. Ve hatta biraz daha abartıyorum ve son titan olması için tüm titanlara sahip biri olması gerektiğinden bu kişi Ymir diyorum. Ve bu olay şöyle olur diyorum deyip açıklamaya başlamış. İnsanlığı kurtarmanın gerekli olduğuna ve zamanın geldiğinde Eren ve Mikasa'nın sevgisi sayesinde ikna olan Kral Fritz yüzünden unuttuğu sevgi denen şeyin varlığına hala var olduğunu gören Ymir tüm titan güçlerini kendine toplar ve tüm titana dönüşmüş insanları özgür bırakır. Zeke insanlığın çıkmazının Titanlar olduğunu, onlar olmazsa herkesin mutlu olduğunu ve Titanların sonunu getirmek için Eldiyaların soyunun tükenmesi gerektiğini söylemişti hatırlarsanız. Yani Titanlar ve Eldiyalar gitmeliydi. Dünyadaki insanların çoğunluğunun yaşaması ve acı çekmemesi için. Ymir ise topladığı güçle Eldia halkını da özgür bırakıp onlardaki Titan'a dönüşme lanetini de alır ve ayrıca Titanların artık var olmaması insanlığın bazı acılarına son verecektir. Yani amacı budur, insanlığı kurtarmak demiş.